Allah'a, vatana, millete, bayrağa, Kur'an'a ve silaha yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak faşizme, komünizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefes, son damla kana kadardır. Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Yılmayacağız, yıkılmayacağız. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Ey Türk, üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Titre ve kendine dön.
Zannetme bu vatan sahipsiz. Zannetme olanları seyrederiz. Biz Türk oğlu Türk'üz. Bir gider, bin geliriz. Bir gider, bin geliriz.
Büyütüp asker etti, gönderdi kışlalara. Büyütüp asker etti, gönderdi kışlalara. Nasıl kıydınız nasıl körpecik bu canlara? Nasıl kıydınız nasıl körpecik?
Elbet bir gün boğulacaksınız. Bu vatanı Bizans alamadı. Şerefsiz çapulcular, siz mi alacaksınız? Siz mi alacaksınız?
Uğraşmayın boşuna, baş koymuşuz yoluna. Uğraşmayın boşuna, baş koymuşuz yoluna. Bir değil bin Mehmet'im ölür vatan uğruna. Bir değil.
Biz Osmanlı'nın, Fatihlerin torunlarıyız. Tarihimiz şanla yazılmış. Bu cennet vatanımı bölmek sizin gibi şerefsizlere mi kalmış? Şerefsizlere mi kalmış?
Zannetme bu vatan sahipsiz, zannetme olanları seyrederiz. Biz Türk oğlu Türk'üz, bir gider, bin geliriz.